Ay Ozan'cığım ne kadar güzel bir yer değil mi burası?
Evet de Kıvılcım, burası sanki çok boş gibi ya. Bizimkilerin burada olduğuna emin misin sen?
Ay eminim hayatım, onlar bizi bulurlar herhalde.
E, ben girişte servis falan da göremedim.
Ay oraya park ettirmezler ki zaten hayatım. Onlar inmişlerdi çoktan.
Ee biz ne yapacağız?
Bence korku tüneline binelim. Onlar da ortalıkta görünmediklerine göre kesin korku tüneline binmişlerdir.
İyi o zaman korku tünelinin çıkışında bekleyelim, ne dersin?
Hayır, bence biz de binelim.
Tamam Kıvılcım, tamam biz de binelim.
O zaman sen git iki tane jeton al. Ben de bir lavaboya gidip geliyorum.
Tamam Kıvılcım, ben o zaman korku tünelinin girişinde seni bekliyorum.
Tamam hayatım. <laughs> Ya nerede bu Dilara şimdi ya? Kıvılcım gel. Yavaş. Bak ben Ozan'ı korku tüneline gönderdim, tamam mı? Birazdan böyle romantik romantik korku tüneline bineceğiz. Biz Ozan'la içeri girdiğimizde treni durdurmayı sakın unutma. Tamam. Neyi unutmayacaksın Dilara'cığım? Ay neyi unutmayacaktım ben? Biz Ozan'la korku tüneline bindiğimizde treni durdurmayı unutmayacaksın. Ha, tamam unutmam. Ben de böyle korkmuş gibi yapıp Ozan'ıma sarılacağım, süper olacak ya.
Böyle mi?
Evet öyle Dilara. Dilara bırak, nefes alamıyorum. Bırak. Bak canım ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Bak sakın unutma treni durdurmayı.
Tamam, bu iş olmuş bile bile bilirsin.
Tamam.
Şu, şu gördüğünüz oyuncak da son derece bir faydalı oyuncaktır. Şöyle ki, misal bir arkadaşınızla oyun oynuyorsunuz. Arkadaşınız da has mızıkçı. Ben oynayacağım, sen oynama. Mıy mıy, mız mız, huy huy. Bu arkadaşınızın mıy mıyına, mız mızına, huy huyuna bir son vermek gerek değil mi? Nasıl yapacaksınız bunu? Şöyle ki, bu silahın tutum yerine kabza dirik. Silahın ucuna tutup kabzasıyla arkadaşımızın kafasına kafasına indiriyoruz. Neymiş?
Kabzayı arkadaşımızın kafasına kafasına indiriyoruz.
Aferin Beynamaz. Ne güzel öğrendin. Çekil bakayım Beynamaz. Açın.
Alamet Bey, siz neler diyorsunuz?
Aa, evet. E, neler diyorum ben? Ee, ama neden diyorum ben? Acaba çocuklar beni dinliyorlar mı? İyice bir saçmalıyorum ki acaba çocuklar tepki verecek mi? Ama çocuklar beni dinlemiyor Burak Bey. Bakın misal. Bana bak Beynamaz. En son ne dedim ben?
En son ne dedim ben dediniz hocam?
Doğru. Aferin, aferin Beynamaz. Çalışmış öğrenci. <laughs> Hazır cevaplılığım bakalım seni kurtarabilecek mi hırkızlar gelince? <laughs> Bunlar da nerede kaldılar ya? Saat de bayağı geç oldu ya. Nerede kaldı bu hırkızlar? Acaba başka bir müzeye mi gittiler?
Kimse kıpırdamasın.
Kıpırdamayın! Kıpırdamayın!
Eller havaya!
Hırkızlar!
Beyefendi yapmayın. Burası oyuncak müzesi. Burada çalınacak öyle değerli bir şey bulamazsınız.
Ne demek bulunmaz? Antika oyuncaklar nerede?
Ne antikası beyefendi? Burada eski oyuncaklar var. Düşündüğünüz gibi bir maddi değeri yok.
Lütfen arkadaşım. Bakın öğrenciler var. Korkuyorlar. İndirin o silahları.
Sussana be. Düşünüyorum.
Abi ben sana dedim oyuncak müzesinde ne işimiz var diye ya. Baksana öyle kıymetli bir şey de yokmuş.
Ne bileyim ya. Dün içimden öyle bir ses geldi işte. Ama yok, soymaya geldik, soyacağız. Madem oyuncaklar değerli değil, siz çıkarın üzerinizdeki her şeyi. Para, telefon ne varsa çıkarın. Kımıldamayın yoksa vururum.
Duydunuz, boşaltın ceplerinizi.
Selin abla ben çok korkuyorum. Korkma Nazlıcığım, ben seni korurum. Uf, ne yapacağız? E, yapabileceğimiz tek bir şey var aslında biliyorsun. İyi de nasıl?